Ulan vay be. Görüyor musunuz baba? Herifin yerleştiği yere bakın lan. Yemin ediyorum var ya iyice çıldırmış. Ben 1000 liralık arabayla yarışlara gidiyorum. Herif resmen kendine ada almış baba. Videoya hoş geldiniz. Kim adı almış Messi? Kim diye soruyorsanız başlığı tekrardan okumanızı tavsiye ederim. Zira bugün Ronaldo'nun adasını ziyarete geliyorum baba. Daha doğrusu gidiyorum. Adaya ziyarete gelinmez değil mi? Ya motor durdu. Hayır hayır hayır. Ölmeyelim oğlum. İnelim. Tamam. Bu suya da inebiliyor. Ve geldik. İşte Ronaldo'nun herkesten gizlediği yaşamı, hayatı. Vay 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 vay. Burası şimdi Ronaldo'nun mu? Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Konuyu bilmeyenler için özet geçeyim mi? Ronaldo bir tane ada almış ya. Üstünde de ev var. Dünyanın en kısa özeti oldu. Videonun başında zaten yazıyor. Özetine gerek varsa. Bir önceki bölüm ben 1000 liralık araba, Ronaldo da milyonluk araba getirmişti ve yarışma... Oğlum köpek. Ronaldo! Köpek var burada.
Ray ra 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 ra. Biliyorum Messi. Gel dostum gel. O sana bir şey yapmaz, oh my god. Gel lan.
Nasıl yapmaz lan? Nasıl yapmaz? Beni eve çağırıyorsun. Hem de köpek. Köpek var. Pitbull oğlum o.
Lan gel gel, bir şey yapmaz. Dragon akıllıdır.
Dragon mu? Kim köpeğin ismini Dragon koyar lan? Manyak mıdır nedir? Vay arkadaş vay. Eve bak eve. Biz de 1000 liralık arabayla yarışa gidip gelelim. Vay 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 vay, Mercedes AMG SLS. Vay Bugatti. Lamborghini LP750. BMW M4. Vay yavrum vay. Ronaldo, hayırlı olsun, yeni almışsın.
Evet Messi'ciğim. Yeni aldım oğlum. Şşt, Dragon. Etrafta gez tamam mı? Messi amcan arkadaş oğlum, saldırma. Aferin oğlum. Koru adayı koru. Aslanım benim. Oh my god. Messi. Nasıl dostum? Beğendin mi adamı?
Vallahi bir adam görsem beğeneceğim de. <laughs>
Şaka şaka. Espri.
Beğendim Ronaldo, beğendim. Adeta kendine küçük bir cennet kurmuşsun baba.
Ne hikmetse tam da dünya kasıp kavrulurken buraya taşındın he.
Yok yok dostum yok. Ne alakası var ya, Allah Allah. Ben önceden almıştım önceden. Yani şimdi taşınmak fırsat oldu.
Hadi oradan hadi yalancı. Ulan var ya canın tatlıdır senin. Hemen adaya kaçmışsın he.
Ne alakası var azik. Ben almıştım. Yani insanın adası olsa taşınmaz mı? Sen taşınmaz mıydın?
Doğru, taşınırdım.
Hem sen onu bunu bırak dostum. Adanın güzelliğine bak. Oh my god. Müthiş değil mi Masi? Mis gibi deniz kokuyor, deniz. Oh my god.
Ulan bu da sihirdi iyice. Dört tarafı zaten suyla çevrili bir kara parçasının üstündesin. Ne kokacak, petrol mü? Arkadaşlar, bu nasıl zenginliktir? Ronaldo, kaça aldın oğlum bu küçük cennet yavrusunu lan? He? Kimden aldın?
Miau. Masi, rakamı duyunca sakın takla atma. 32 milyar dolar.
Bir dakika. 1, 2, 3 koyun, 4 koyun, 5, 32.
Ha, biliyorum dostum, ucuz değil mi? Oh my god, ben de şaşırdım lan. Bebek emlak bana böyle bir yere satınca oh my god dedim, bebek emlak ucuz değil mi?
Arkadaşlar 32 milyar diyor, milyar, milyon değil bakın, hani şu değil bu.
Biliyorum dostum, inanılmaz ucuz. Ben de dedim ki bebek emlakçı direkt alıyorum. Oh my god. Kendisi çok yakışıklı olmuş. Sen yeni bebek emlak görmedin değil mi?
Yo, görmedim. Ne olmuş?
Sürpriz dostum, sürpriz. İzleyici de bayağıdır görmemişti. Oh my god, çok tatlı olmuş lan. Şey diyordu. Şayet bu videoya yüksek bir like gelirse bu adayı sattığı bölümü gösterebilirmiş.
Vay aşağılık bebek. Video gelmesi için pazarlık mı yapıyor?
Yapıyor tabi dostum. Kendisi tüccar yani, zeki çocuk biliyorsun.
O çocuk değil lan, bebek.
Bebek mebek, bana sattığı adayı görmüyor musun dostum? Çok iyi emlakçı lan.
Doğru. Fena bir emlakçı değil.
Neyse neyse, bırak şimdi emlakçıyı. Gel sana bir kahve yapayım da manzara eşliğinde içelim dostum. Zira efsane evim var. Sana göstermek için sabırsızlanıyorum. Oh my god. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Ronaldo ve Messi'nin maceralarına devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bugün arkadaşlar Ronaldo'nun yeni aldığı dünyanın en pahalı adasındayız. Evet, Ronaldo ada aldı. Gördüğünüz gibi muazzam bir ada. Adada her şey var. Ronaldo öyle bir düzen kurmuş ki gerçekten efsane. Messi bugün onu ziyarete geldi. Bakalım Ronaldo'nun yeni aldığı ada nasılmış? Hadi başlayalım. İşte dostum. Burası benim yemek masam. Oh my god. Havalı değil mi lan? Ha? Burada şöyle uzanıyorum Masi. Alıyorum elime kahvemi, çayımı. Buradan şehri izliyorum. Özlüyorum ama gidemiyorum.
Gidemezsin lan tabi. Oğlum buradan tam 6 saat sürüyor şehir. Yakın göründüğüne bakma. Manyak gibi ev almışsın lan. Kim buraya para verir ki diyeceğim. Sen verirsin. Bebek emlak kazıklamış.
Yalnız ne manzara var lan? Benim ev görünüyor mu buradan? Yok, görünmüyor.
Dostum senin ev küçük, o yüzden buradan görünmez. Yani biliyorsun YouTube'da yani küçüklerin görünmesi yasak, biliyorsun değil mi?
Harbi mi? O zaman senin hiç görünmemen lazım lan. Seni sürekli eziyorum ben.
Ha ha ha, çok komik. İşte Messiciğim. Her gün burada kahvemi yudumlarken şehri izliyor. Ve onun için üzülüyorum oğlum, oh my god. Bensiz çok yalnız lan.
Madem bu kadar özlüyorsun, adayı sat, geri gel.
Ha, ya yani özlüyorum dediysen dostum kocaman şehir ya, kendi başına bakar herhalde değil mi?
Ulan var ya, üçkağıtçı Ronaldo. Oğlum ev çok iyi lan. Arkadaşlar öyle bir konuma koymuşlar ki evi. Baksanıza. Dört yanı manzara lan. Oğlum çok iyi. Parasını hak ediyor diyeceğim, çarpılacağım. 32 milyar dolar olur mu lan? Vay anasını. Yalnız harbiden kral ha. Görüyor musunuz bebe? Yatak odası. Bir dakika. Ronaldo. Burada bir hanım kürkü var.
Dostum yatak odasına girme. O hanım kürkü değil. O hanım türkü. Türkü hanımın şeyi. Burada türkü bar yaptık da biz dostum, parti.
Allah Allah. Elin kadınının montu niye senin yatağında?
Dostum türkü türkü.
Ulan Ronaldo. Ulan Ronaldo. Ben yer miyim lan? Gel gel. He he türkü. Vay yavrum vay. Arkadaş çok iyi be. Ada gibi ada. Oğlum çok güzel lan. Şurası ne Ronaldo? Şöyle inebiliyoruz değil mi? Allah! İyi lan, yüksek değilmiş, gel. Gel Ronaldo. Gördün mü? Oğlum çok iyi lan. Vay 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 vay. Arabalara falan bakın. Yarışlara devam edeceğiz değil mi Ronaldo? İnşallah ederiz he. Böyle yarım kalmasın. Şuradan girelim. Burası sanırım misafir odası <laughs> diyeceğim de değil. Ne deniyor lan buraya? Giriş. Aa, giriş demişken ben giriş yaptım değil mi? Bazen o kadar dalıyorum ki girişi unutuyorum lan. Vay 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 vay. Helikopter sahası bile var oğlum evin. Gerçi ada lan. Ben ne olmasını bekliyorum ki? Bayağı bildiğiniz kendine has bir yer değil mi? Gel bakalım Ronaldo. Kirli çamaşır arıyorum ben ama. Yani kürk dışında bir şey görmedik. Kürk mantolu Ronaldo. Gel bakalım. Burası ne? He, o 4x4 arazi arabası. Orada kapalı bir araba var. Muhtemelen yarışa saklıyor. Özel bir şey yaptırmış. Sürprizini bozmayalım. Güzel.
İnşallah yukarıdan bir Türk daha çıkmaz Ronaldo.
Yok dostum, belki Türk çıkar.
Ha ha ha, ne espri ama. Güldük güldük öldük. Türk sevgili mi yaptı lan acaba, onu mu diyor? Şş, oğlum öyle bir şey yok değil mi? Gel bakayım. Yani sonuçta adaya getirmedin değil mi kimseyi? Olmaz Ronaldo. Gel böyle gel. Bu adada tek yaşamak lazım. Yani gördüğün gibi ben olsam tek yaşarım. Tam tek yaşamalık ada. Gel bakalım. Tırmanamıyorsun değil mi? Oyunun asisti. Bozuldu bozuldu bakın. Allah kahretmesin. İnsan kendi evinde çukura düşer mi lan? Ronaldo, çukurda mısın evlat?
Çukurdayım Celal Baba. Ne oluyor lan? Karıştı dizler değil mi?
Gel bakalım gel, oraya yürüme. Şşt. Takip et takip. Artık ne saklıyorsa düşme numarası falan yapıyor. Vay. Şezlonglu mezlonglu ha. Ronaldo bir tur oturayım mı lan?
Oturmak istiyorsan otur dostum. Yalnız oturabiliyor muyuz? Bir dakika lan, harbiden animasyon izin veriyor mu ki? Hiç denemedim, bir dakika Messi. Bakayım. Animasyon izin verecek mi? Harbi mi lan? Oh my god. Bu oyunu seviyorum oğlum. İşte Messi. Böyle kurulacaksın. Ve diyeceksin ki mis gibi hayat.
Ulan 32 milyar dolar vermiş, mis gibi hayat diyor. Ben olsam kendimi keserim lan. Ben de şöyle geçeyim. 32 milyar dolar arkadaşlar. Say say bitmez ha. Bebek emlak işini biliyor. Yalnız güzel ada satmış Ronaldo. Oğlum keyifli lan. Burada niye birden fazla şezlong var? Yoksa harbiden Türk sevgili mi yaptın lan?
Dostum ben evliyim.
He doğru, sen evlisin değil mi? Şşt, çocuk falan nerede senin?
Dostum onları şehirde bıraktım. Kendim geldim adaya. Oh my god.
Vay hain vay. Bir köpekle birlikte gelmiş lan, görüyor musunuz?
Yani dostum onlar adada sıkılır, ne yapacaklar ki?
Ulan sen ne yapıyorsun ki? Bütün gün yatıyorsun. Vay arkadaş vay. Şu hayatta zengin olmak, futbolcu olmak var lan. Bir dakika lan. Ben de futbolcuyum. Ben de ada alabilirim. Alabilirim değil mi? Ben de bayağı kazanıyorum yani. Bunun kadar kazanıyor muyum? Yok, ben bundan fazla kazanıyorum lan. Ronaldo, ben senden zenginim. Benim adam yok.
Çünkü sen adam değilsin. Oh my god. Şaka şaka.
Bana bak lan. Espri yapma. Vurduğum gibi yapıştırırım ha. Kalk lan. Kalk. Kalk bakayım. Allah Allah, espri yapma. Yemin ediyorum var ya.
Dostum dostum şaka yaptım. Sinirlenme. Oh my god. Oğlum şaka lan şaka. Alırsın sen de bir tane. Bebek Emrah söyleyelim bulsun.
Harbi mi diyorsun? Fena olmaz ha. Şşş. Şu 4x4'te bana adada bir tur attırsana Ronaldo. Merak ettim adayı. Bir de çevreden göreyim he.
Ayıpsın Masi. Sen iste yeter.
Hadi bakalım bismillah. Bindik bir alamete.
Kemerini bağla dostum. Güvenlik her şeyden önce gelir. Oh my, yavaş yavaş iniyoruz. Yeah.
Görüyorsun Messi. Ben sıkıldıkça adada bununla geziyorum. <laughs> Oh my god. İnsanın kendi adası olması çok güzel lan. Messi aslında şuraya bir halı saha yapabiliriz biliyor musun? Maç yapabiliriz lan burada. Oh my god, fena video fikri değil lan. Adada maç yaptık ha. Güzel olur güzel. Aa bak buradan gidebiliyormuşuz şehre. Oh my god, hiç ışınlanmadım ama gitmeyelim değil mi? Oh my god. Adanın yeni özelliklerini resmen Messi ile keşfediyorum. Orada teleportun ne işi var lan?
Uhu, çok güzel lan. <laughs> Keyifli lan. Ronaldo. Baya güzel oğlum. Ada gibi ada. Adam gibi ada. Neyse Ronaldo. Bana bu kadar keyif yeter bebe. Beni şimdi şehre göndermezsin değil mi? Ben burada bir kalayım bebe. Bir gün yatayım lan.
Ayıpsın dostum, gel. Sana yatak hazırlarız. Yataktan bolu ne? Oh my god. Zaten kimse yok ki adada. Ayarlarız sana bir yer, merak etme.
Eyvallah Ronaldo. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ronaldo'nun adasını gezdik. Adam gibi ada. Harbiden efsane. Oğlum şuna bir bineyim bir dakika. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Messi bence sen de almalısın diyorsanız yorumlara yazın. Böyle bir tane de ben de alayım mı? Güzel he. Uyanık tam da kriz çıktığında aldı adayı. Az çakal değil. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Ben şöyle biraz adada tur atayım. Sizin için kapanış gelsin. Oğlum çok güzel lan. İnsanın adası olması gibisi yok. Ah! ATV. Neyse onu da sonra binerim. Ronaldo bu ada manyak bir şey.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi bugün Messi Ronaldo'nun yeni aldığı adayı gezdi ve adayı gerçekten çok sevdi. Adada resmen her şey var. Ronaldo Messi'yi bugünlük adada ağırlayacak. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ben gideyim en iyisi. Belli ki başka keriz de yok. O salağın biletler de sahte çıktı. Ay ben gideyim. Ay. O ne ya?
Ay adama bakın. Arabasını dolarlarla kaplatmış. Kesin çok zengin birisi. Aa! Bu o.
Efendim, geldik geldik. Buyurun efendim. Sağ burası. Getirdim sizi Baldi Bey.
Aa, teşekkürler Ronaldo'cum. Senin kadar iyi bir şoförü nerede bulabilirim bilmiyorum. Yani çok zenginim ya. Senin kadar şoförü nerede bulabilirim?
Ay, o az önce Ronaldo'ya şoförüm mü dedi?
Allah kahretsin. Şöhretimi duyan geliyor.
Aa, tamam. Lütfen açar mısınız? Tamam. Ronaldo'cum yardım eder misin? Ronaldo. Arkadaşlar lütfen güvenlikler. Aa, izdiham yaşanıyor burada ama. Ama lütfen müsaade eder misiniz? <laughs> Çıkamıyoruz. Nerede lan o kız? Ha? Ha bak orada. Oradasın değil mi? Ay Baldi, ben Banu. Baldi. Aa, arkadaşlar lütfen lütfen lütfen. Ronaldo. Ronaldo'cum uzaklaştırır mısın? Arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen. Aa, Ronaldo. Lütfen ya.